Evet, süzdüğümüz karahindiba şurubuna şeker ilavesi yapacağız. Bir buçuk litre ölçüyle yapmıştım ben. Bir buçuk litre şekeri aynı ölçüde döküyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şurubumuzun şekeri eridi. Hafiften kaynamaya başladı. Taze zencefili ben çok az suyla blenderdan geçirdim. Taze zencefiliniz yoksa iki tane şu şekilde e, hazır kullanabilirsiniz. Şu şekilde içine atabilirsiniz. Şimdi bir tane limon keseceğim. Onu ilave edeceğim. Bu biraz kaynasın, özünü alsın. Da ekliyoruz. Tabii ki şurubumuzun olmazsa olmazı zerdeçalı ekliyoruz. Arkadaşlar kısaca özet geçelim. Renginin şahaneliği. Bir tane limon ilave ettik. Bir tatlı kaşığı zerdeçal ve zencefil. Ben taze zencefil kullandım. Dileyen iki tane poşet çay olarak atabilir. Şimdi bunu kaynatacağız. Daha sonra kaynadı şurubumuz. Olması gereken kıvama geldi. İlk baştaki süzdüğümüz karahindiba çiçeklerinin filizlerini atmamıştık. Süzüp bıraktık bir kenara. Tekrar onu kaynamakta olan şurubumuza ilave edeceğiz. Sonrasında süzüp soğumaya bırakacağız. yirmi dakika kadar da filizlerle birlikte kaynayacak. yirmi dakika kadar kaynattığımız filizler özünü, rengini, aromasını güzelce saldı. Muhteşem oldu arkadaşlar. Mutlaka yapacağınızı inanmak istiyorum. Çok keyifli. Ee, yapan arkadaşları etiket yapmalarını sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdi bunu güzelce soğumaya alacağız. Ondan sonra şişeye dolduracağız soğuduktan sonra. Tam bir yıl boyunca muhafaza edebilirsiniz bu şurubu arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa sonrasından genel olarak şifaları hakkında e, detaylı bir e, video yapacağım. Yapan arkadaşlarımıza şifa olsun.